Tavuk ayak ve bu bir bu tavuk şey.
Kuyruğu, kıçı.
Evet.
Tavuk poposu.
Aslında evet, tavuk poposu.
Abi ayaklar çok büyük ya. Ben hayatta yiyemem bence.
Evet.
Aşure nerede? Abi bir de bunların aşuresi varmış. Tayvan aşuresi. Türk aşuresiyle aynı dediler. Bir bakalım neredeymiş, nasıl bir şeymiş. Abi aşureci abi burada aşure satıyor. Bildiğim malzemeler bizden.
Kırmızı olan. Do you have this in Germany?
We only have this in Asian supermarkets.
Ah.
Abi şu an o kadar iğrenç kokuyor ki böyle tuvaletten çıktığımı düşünün, öyle bir koku var yani. Ne satıyorlar biliyor musunuz? Kokan tofu satıyorlar.
If your girlfriend eats stinky tofu, will you kiss her?
I need time. <laughs> Yeah. Abi yok ya, üf, bu ne abi? Abi çüpten bebek yapmışlar. Şunlara bak. Kaçın geliyor. Abi dünyanın en yırtık pantolonundan herkese selamlar. Bugün yanımda bir Almancı Deniz, Steven, yarı Türk Yiğit, Neşe.
Merhaba.
Birlikte bugün Tayvan'ın street foodlarını deneyeceğiz. Yani sokak yemeklerini deneyeceğiz. Böyle bizim lokmaya benzer bir şey varmış. Bu tatlı değil mi?
Evet, tatlı.
Wow.
Lokma.
What's different? Ben seninle Türkçe konuşayım ya.
Farklı. Bu sweet potato.
Sweet potato.
Türkçe ne bilmiyorum.
What's the different with this?
Bu taro.
Bu kırmızı patates, bu.
<laughs> Evet.
Öyle mi? Ben kırmızı deniyorum. Deniyorum. Bu lokma değil ama ya.
Ama çok benzer.
Aynen benziyor.
Evet, olarak.
Biraz tuzlu sanki bu.
Evet. Çünkü özel bir
Tuz ve şeker.
evet. Ben bunu aldım.
Ama bir şey diyeceğim, böyle siz ödeyince olmuyor. Ben de bir şeyler ödemek istiyorum.
Ha, evet. Çok seviyorum.
Böyle abi güzeldi, yavaş yavaş deneyeceğiz şimdi. Siz bu arada Neşe Türkleri Tayvan'a yok. Tayvanlıları Türklere davet etmek istiyor. YouTube kanalı var. Alta koyarım, abone olursunuz ona da. Bir daha söyler misin şey ismini? Buranın adı.
麻吉通化夜市。
Ma?
Night Market 通化。
Abi Tonghua diye bir tane night market. Tonghua.
Evet.
Burası böyle her şey satılıyor zaten, burası hafta sonu. İnsanlar burada yiyor, içiyor, çorap alıyor, don alıyor falan, böyle her şey var. Biz de öyle deniyoruz meşhur olanları. Zaten 3 arkadaş Tayvanlı.
Underwear.
Yeah, I know. <laughs> 3 arkadaş Tayvanlı, Deniz Almancı Türk. Ben de tek Türk, hiçbir bilgim yok. Zaten geleli 2-3 gün oldu. Hepsini deniyoruz böyle yavaşça.
Kuş yumurtası.
Kuş yumurtası.
Evet, çeşitli sos var.
Okay, I will pay now.
Tamam. 7 tane 20 NTD dollar, yani 4 TL.
I can't finish.
Böyle.
Let's try one and one.
OK，我们现在给他试的是鸟蛋。This is fried yumurta.
Right.
<laughs>
Shisha. Let's try.
Ve burada çeşitli sos var. Mesela bu
Üstüne döküyorsun.
ne?
Üstüne mi döküyorsun?
Aha, evet.
Hı.
Bu soya sos ama biraz tatlı.
Hı.
Karabiber.
She looks famous. <laughs> Everybody recording to her. <laughs> Don't be shy.
Yeah.
<laughs> Just keep going.
Which flavor do you want to try?
Everything is okay. Which your best?
Tamam. Acı yiyor musun? Tamam, o zaman acı olsun. 这很辣吗？这很辣吗？微辣。Yeah, you just eat it like this.
The texture is böyle abi yumuşak biraz ya. <laughs>
它就有点软软的。我yumurta zaten。
Ama daha yumuşak gibi geldi böyle.
嗯哼。
Tadı güzel, tadı güzel.
他觉得还蛮好吃。
Steven, which is your favorite?
My favorite, I think, is this one.
Which one is?
This
Yo, beğendim ama <laughs> yemesem de olur.
made from deniz ürünlerden yaptı bu sos. Çok özel, evet, bu sos.
Sosu mu?
Biraz acı.
Benim yediğim değil mi o?
Hayır, farklı.
Tamam hadi bunu da deneyelim. O.
我们让他试试看沙茶汤。Çok değişik değil mi? How do you 他觉得够了。
Bana yeter.
<laughs>
Yeah, it's enough for me. Abi iki tanesinden fazlası biraz böyle yumuşak yumuşak ya, biraz öyle oldum. Ama güzel yani.
Bu sarımsak.
Sarımsak.
En normal ama güzel tadı.
Alamancı Deniz yiyor. Do you know what's mean Alamancı? It's kind of joke for Turkish people, you know.
Really?
Who live in German, they are saying Alamanya, Alamancı.
Ah. Ah.
<laughs> Mutlu musun bu şaka için? Alamancı.
Çok berbat.
Aynen. Deniz'in Instagram'ında bunu <laughs> koyarım, takip edersiniz. Steven, do you have Instagram?
Yeah, sure.
I will.
My Instagram, okay, no problem.
Ah, do you wanna show? Ah, okay, it's more better.
The Turkish coffee shop.
Yeah.
And also I can... Abi bu arada adamın Türkçe kahvesi var.
No.
Türk kahvesi satıyor.
This one.
This one. Saturn Landing Turkish Coffee. Wow. Okay, I will follow you. Abi Türk kahvesi yapıyor adam Tayvan'da. Adresini veririm, gelirsiniz. Buraya gelirsiniz.
He said you will like it.
Yeah.
Yeah. You wanna try?
No. <laughs>
Okay. <laughs>
Yeah. Abi Steven götürüyor.
It's nice. Actually, we have several kind of the powder.
Uh-huh.
Lemon.
Yeah. It's like a dessert. Wow. Bon appetit.
It's nice.
<laughs> Abi adam yedi.
Afiyet olsun. Bu pamuk şekeri. Bu. Pamuk şekeri.
Biz de aynı. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Can you say again?
Do you know about this?
Afiyet olsun.
Adamsın. <laughs>
<laughs> Bu pamuk şekeri.
Hı hı. Aynı tatta mı?
Evet, tatlı, yumuşak.
Bu abi pamuk şekeri satıyor burada.
Evet, ama çok tatlı ve almıyoruz.
Niye?
Çok tatlı.
Ha, siz Tayvanlar çok tatlı sevmiyor demek. Sevmiyor.
Evet, tamam.
<laughs> What is it?
Okay, let's go. <laughs>
Diğer arkadaş da YouTuber ya, onlar da beni çekiyor. Ben de onları çekiyorum. Böyle karıştı ortalık. <laughs>
Siyah şeker ile böyle yapıyor.
Herkes içiyor mu?
Evet.
Yok yok. Tadımlı.
Hayır, sadece evet.
Tamam, ben vereyim. Thank you.
拜拜嘛，然后会抽签，然后问神明是什么。好像我抽到第77。
So which one?
Siyah bubble。
Taste is more important.
Siyah şekeri.
Adamsın. Şeker, siyah şeker. Wow. Wow. So how much?
Çok güzel. Ne 多少钱？
It's okay.
55。
Maybe we need more.
18。
Everybody can drink same.
Hayır hayır, evet. 18 sefer böyle karış.
Niye?
O böyle söyledi.
Niye 18?
<laughs> Bilmiyorum.
Okay, let's mix 18 times.
Okay.
Aa, pardon. Abi bu Tayvanlıların bir de bubble tea'si var. Böyle tomurcuklu, toplu çayı diye geçiyor. Ben Vietnam'da denemiştim, çok beğenmemiştim ama umarım öyle değildir.
Bu çok güzel.
Karıştırdın mı?
Evet, 18 sefer mi?
18.
好。
Hadi bismillah.
现在我们要教。
Bir. Bir. Bismillah de.
Bismillah, evet.
Bismillah de. Bismillahsız olmaz.
Sayılmadım mı?
<laughs> Tamam, bence oldu.
<laughs> Neyse böyle. Tamam. Afiyet olsun. Bu çok güzel. Nasıl?
Nice, right?
Ben bunu beğenmiyorum ya.
Beğenmiyor musun? Çok mu tatlı?
Ya ağzıma geliyor ya o top top şeyler. <laughs> Steven, your turn. Wow.
你喝太多了吧？
<laughs> Kameraman götür. <laughs>
Yarı Türk arkadaşımız Melek.
因为
The texture is...
<laughs> Okay.
Yeah, this one is nice. Black sugar is nice. Abi ağzınıza geliyor böyle top top yapış yapış. Jelibon sevmiyorum ben zaten, böyle yap yap ediyor ağzımda. O yüzden sevmiyorum. Yoksa tadı falan güzel ama sıkıntı yok yani.
Çünkü burada bunu seven çok Çinli, Tayvanlı var.
Aa. Ben bunu yedim.
Biz de kebap seviyoruz.
I tried in Xinjiang area. Abi bunu eski videolardan görebilirsiniz. Kart olarak koyarım yukarıya. Bunu yemiştik birlikte, hatırlarsınız. Hem de yerinde, yöresinde.
Kuzu şiş var. Kuzu şiş istiyor musun?
Kafasına göre al. Çok alma ya, tadımlık. Abi burada çubuklardan seçiyorsun. Tavuk şiş var, et şiş var, kuzu şiş var, dana şiş var. Ne varsa seçiyorlar.
Domuz eti.
没有 6 块一把。
Aa var.
对，那我们再两。
Abi Müslüman dedik, adamlar domuz satıyor. Olmadı şu an.
这个通 通都是羊的吗？
Biz gördüğünüz gibi dana eti yiyoruz.
Yok.
Kuzu pardon. Yani domuz değil. <laughs>
Ya 这么多只啊？
对，因为这样比较
Aa, domuz eti, ciğer ve şeyler, yürek, domuz yürek, ciğer, işkembe,
Domuz ciğeri mi? Aa. Aa, domuz kalbi.
这是鸭肠吗？
evet.
Kız yürek diyor ya. <laughs> Ben yüreği bilmiyorum.
鸭肠，
Aynı değil mi?
Kalp yürek aynı da çoğu kişi bilmez yürek falan. Kalp deyip geçiyorlar. Aa. Abi aşureci abi burada aşure satıyor. Bildiğim malzemeler bizden. Is it sweet?
Ama farklı. Yeah, sweet.
Is it sweet?
Ama farklı malzeme.
What is it?
Taro.
Türkçesini biliyor musun?
Taro yok. Kırmızı potato gibi.
Kırmızı patates mi? Sen yedin mi?
Aşure yedim burada.
Taro.
Abi aşureymiş.
Aha.
De tadı sadece
就是不同的豆类。是白木耳。
钱呢？多少钱？
50，60。
60。
Bunların adı hepsi bilmiyorum. <laughs> Sadece Çince biliyorum.
Aa. Dur dur. Kaç para bu?
他的手比较长。
Thank you.
谢谢。
Aa.
All the elements is very good for body.
Yeah?
Yeah.
Actually we have also same thing in Turkey. That's why I was shocked.
Yeah, I think so.
Yeah, it's sweet and yeah, nice.
Yeah.
Aşure açılışı yapacağım şimdi. Abi aşure açılışını yapıyorum.
İçinde lotus çekirdeği var.
Lotus mu?
Aha, lotus. Bu lotus.
Şey, abi deniyorum aşuremizi.
Aa, oh, var.
Bende var şey, sizin için dedim.
It's good.
İçinde kırmızı olan bu. Tarifler mi? Tarifler. Kırmızı olan.
Yeah. Yeah.
Bunlar çok it's really really healthy.
Güzel.
Çok sağlıklı.
Yesenize.
<laughs> It's good.
Abi çok tatlı değil bizimki gibi ama şey olarak güzel yani tadı.
Benziyor mu?
Hı hı. Bence benziyor.
Tadı nasıl?
Benziyor. Benziyor, bence güzel.
Ama şeyler farklı. Değil mi?
Yo, şu şeyler aynı. Nohut falan biliyor musun?
Aa, evet evet.
Güzel abi. Biraz daha az tatlı ama güzel.
Ama bize göre zaten tatlı.
Hı hı.
对，
Bize göre tatlı değil.
Hı.
Güzel.
我还没吃到，快点。
Adamsın.
Bunu deneyebilirsin.
How to? Sevgiline de versene, adam bakıyor oradan sana.
哎，对对对对对，
<laughs> Sevgiline de versene diyorum, yesin, adam oradan bakıyor, canı çekti.
Ne?
Anladın mı?
Aa, anlamadım.
Dedim ki sevgiline.
Aha.
You have to give your boyfriend too because
Oh, it's okay.
所以叫八宝粥，对，
yeah. <laughs> Oh.
统称八宝粥。
Yeah.
Yaşasın.
<laughs> Nice.
Çok güzel.
<laughs> Adamsın. Harbi çok güzel ya.
Sence bunun tadı nasıl?
Güzel, o da güzel. Yesenize ya, niye yemiyorsun?
Do you have this in Germany?
We only have this in Asian supermarkets.
Aa.
Güzel, aşure güzel.
需要提袋吗？好，谢谢。
Thank you.
我们现在要试的是
Müslüman şeyimiz, barbekümüz.
啊。
Ah. Abi güzel. Güzel.
应该没有，应该只有国中。
Etçil bir yaratığım. Kabul ediyorum. Nice, nice. It's nice. It's nice.
Come on, come on, come on. Okay, give me that.
For what?
Yeah. Second one.
No, it's okay.
We have a lot.
You can eat.
No, we have more.
You can eat.
Güzel.
Tabii ki güzel.
哦，这个辣好爽哦。
好吃啊，这好吃。Sincan'daki hangisi daha güzel? Bu Sincan gibi mi? Sincan'daki.
Yok, bu daha baharatlı. Sincan'daki bu kadar baharat. Bu biraz daha acı. Sincan'daki acı değil.
Aa, güzel.
Hı hı. Seul mutlu. <laughs> Abi şimdi Tayvan'da yaygınlaşan şu oyunlardan herhalde oynayacağız. Bildiğin kumar bunlar. Kumar.
Kumar mı?
Kumar. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Abi çüpten bebek yapmışlar. Şunlara bak. Yakalıyorum böyle bir sürü.
I can let's pick one. Which one you prefer?
他现在要夹鸡鸡娃。
Ama alırsam var ya.
I think no.
Oh.
I will try this one. It's hard.
那不然什么？
What about this one?
从屁股。
What about this one?
Really?
No, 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 no.
Oh!
Almost so close again.
We will lose all of our money. It's your turn.
Maybe he's a master.
Yeah, penis master. <laughs>
我看人家会这样玩。
What?
I think it's enough. <laughs> It's impossible to take. Gidelim en iyisi.
I think we should keep that one.
No, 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 <laughs> that's enough.
Okay, that one, that one.
No more money for peanuts.
No, no. We will lose all of our money for penis.
No.
No, no, it's impossible.
Better, no more peanuts. Who choose the peanuts?
Okay, no more penis.
Me.
Oh. Oh, it's my fault. Abi gidelim, olmayacak.
我会更开心啊。
Abi Tayvanlarda döner de var bu arada. Adamlar döner yapıyor yani öyle. Abi şu an o kadar iğrenç kokuyor ki böyle tuvaletten çıktığımı düşünün, öyle bir koku var yani. Ne satıyorlar biliyor musunuz? Kokan tofu satıyorlar. Abi kokan tofu bu mu ya şey?
Evet.
Böyle bir şey. Kokuyor ama yani. Tadı güzel dediler, sadece kokuyor dediler. Bakacağız nasılmış.
Evet. Koku güzel söyledi.
No.
Oh, smells good.
No.
Oh.
Hadi.
Oh.
Let's try. Let's try.
我们现在要让我们的朋友来试试看臭豆腐了，他一样觉得味道非常的可怕，里面有点像酸土耳其的那种酸菜。
Üstünde turşu var. Nah.
You like it? 吃过。
That's also bad.
他说什么？
他说味道很可怕，吃起来也蛮可怕的。
叫他配那个菜吃。
对，Birlikte yemek lazım.
Ah.
Evet, birlikte.
Like this. Oh, one is enough.
Aha. Ama more.
Hmm?
Tamam.
怎么样？
That's more better.
这样可以接受吗？
它会比较好一点点。
Değil ya. Bu ne abi? Bu ne abi? Ağzım kokuyor ağzım.
After you take 10, really you like it?
I have smell him. <laughs> I never kiss someone again. <laughs> I think yeah.
Oh.
Abi bunu yemeyin ya, bu çok kötü bir şey.
<laughs> You need some rocker, I think.
Maybe yeah. <laughs> I need alcohol to clean my mouth. <laughs> Aynen, ağzımı yıkamam, çalkamam lazım yani, kötü bence.
你一开始第一次吃的时候也觉得好吃吗？哦，一开始吃也不喜欢，是后来慢慢吃。
你吃到第几次？
Ya seviyorum, alıştığım için ama
Ben sevmedim ya. Ha, sen yiyorsun normalde. E şu otu çok güzel. I like the vegetable.
Yeah.
But this one
Okay. You know what? That's a secret. You take the 10. After the 10, you will feel bad, but feel good.
bak 10 kez yiyeceksin.
Yeah.
10'uncunda artık aa lezzetliymiş düşüneceksin.
Yeah.
Rakı gibi.
Ben neyi 10 kere yesem zaten derim güzel diye.
你刚刚说吃到第10个之后，它都会觉得
<laughs>
对啊，我刚刚
好吃啊。
10 kere nasıl yiyeyim sevmediğim ben?
对 对对。Yeah.
hadi bir dene.
Okay. This is only the third one. You still have to take seven. Then you will feel it's delicious.
I can't eat seven more. <laughs> Yok abi yok, bana göre değil.
他吃10个。
Çok güzel.
I have smell in my mouth.
他说他再也不敢亲任何人了。
I never kiss with my girlfriend again.
哦。
<laughs> She will separate from me. <laughs>
They don't have stinky tofu in Korea?
Maybe they have, but I didn't try before. <laughs> Abi Tayvan videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bir sonraki video ile alakalı bir duyuru yapacağım. Bir sonraki video soru cevap videosu olsun diye düşündüm. Uzun zamandır sorusu olanlar çoktu bana. Fakat tam yetişemedim gibi hissettim. Kanalda biraz büyüyünce sorular da arttı. Dedim ki bir soru cevap videosu yapayım. Nasıl yapayım? Soruları bana nasıl atacaksınız? Abi Instagram'dan atın diyorum soruları. Fakat şöyle yapın. Soruları atarken beni hikaye olarak paylaşın. Sorunuzu da hikayenin üzerine yazın. O zaten bana gelecek. O soruyu ben cevaplayıp kendi Instagram'da da paylaşacağım. Aynı zamanda video yapıp 3 gün sonra da bu videoyu YouTube'da paylaşacağım. Bunu yapma amacım hikayede videoyu paylaşırken başka insanların da sorusu belki aynıdır ve onlar da tekrara düşmesin diye o insanlara da, o arkadaşlara da yanıt vermek. Yani toplu bir şekilde cevap vermek. Bunu düşündüm. Böyle bir karar aldım. Dediğim gibi beni story'de paylaşın, Instagram story'de. Etiketi unutmayın, yoksa göremem. Ben de sizi cevap verdikten sonra tekrar paylaşacağım. Böylelikle güzel bir ağ kurarız umarım. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bay bay.